You're all going to die.
Virüs indi dünyaya, tüm umutlar yıkıldı. Uzay boşluğunda yankılandı çığlıklar. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mekanik canavarlar etrafımızı sardı. Karanlık gökkuşağını maskeledi. İnsanlık kayboldu metalin içinde. Kurtuluş nerede? Hiçbir umut görünmüyor.
Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün yine üzerimize vazife olduğu üzere Retroville'in bir misyonu daha yerine getirecek ve o meşhur neden tutmadığı listemizde bulunan bir talihsiz yapımında üzerine tik atacak olmanın gururlu heyecanını yaşıyoruz. Yani sinema tarihinin en talihsiz yapımlarından biri olan ve gözümüzün önünden geçerken ayağa takılıp lambur lumbur o sinemanın dehlizlerine, derin dehlizlerine, çukuruna düşen ve o günden beri de kendisinden sağlıklı bir şekilde haber alınamayan bir yapımla karşınızdayız. Nedir bu yapım? Virus, yani virüsten bahsediyoruz arkadaşlar. Daha öncesinde az bilinen bilim kurgu filmleri seçkisinde de bahsettiğim gibi benim virüs filmiyle tanışmam tabii ki abimle birlikte sinemaya gittiğimiz zaman gerçekleşmişti. doksan dokuz yılında vizyona giren virüsün talihsizliği şuydu ki daha zaten sinemanın lobisindeyken gördüğümüz Matrix fotoğraflarıyla, Matrix görselleriyle zaten yeterince büyülenmiş. Sonrasında da filmin hemen öncesinde The Matrix'in fragmanını izlememizin ardından da ne yazık ki virüse dair o bütün ilgimizi, heyecanımızı daha baştan kaybetmiştik. Yani Matrix bizim bu beyin kıvrımlarımızın arasına o kadar hızlı bir şekilde yerleşmişti ki virüse dair hiçbir şeyi merak edemez olmuştuk. Matrix'in nasıl bir şey olacağını merak etmekten. Daha sonrasında yeniden izleme yaptığımızda virüsün değeri birazcık daha düştü. Yani sinemada izlediğim zaman tabii ki on iki yaşında bir velet olmam sebebiyle bu kadar böyle tetiklenmemiştim filme karşı. Fakat sonrasında D V D'de izlediğimde ne yazık ki filmin tamamının garip bir rip-off denemesi olduğunu düşünerek sinir stres yaparak tamamını getirmiştim. Fakat ilk izlediğim zaman bu yapımı bir bilim kurgu mahsulünden ziyade bir korku gerilim mahsulü olarak değerlendirmiştim. Yani vizyonları özellikle böyle Stan Winston'ın doksanlı yıllarda yaratmış olduğu vizyonlara o kadar çok benziyordu ki grafik anlamda. Filmin bütün bu grotesk tasarımları belli bir rahatsızlık vermişti bana. Yani bu kadar sert bir yapım beklemiyordum desem daha doğru olur. Şimdi filmimizi ufak ufak neşterleyeceğiz. Fakat bunun öncesinde büyük ihtimalle pek çoğunuzun bilmediği bazı donelerle girizgahımızı zenginleştirmek isterim. Sonrasında öğrendiğimiz üzere virüs aslında bir çizgi roman uyarlaması. Çizgi roman uyarlaması olabileceğini tahmin etmeniz çok zor değil. Biraz böyle Syd Mead'in e, tasarımlarına özenen bütün bu grafik tercihlerin belli bir çizgi roman Gözünden çıkmış olabileceğine inanıyorsunuz. Zaten bu inancınız da çok fazla sarsılmıyor. Tam da bunu kapaklayacak bir şekilde Chuck Pfeiffer tarafından tasarlanmış bir öykü var karşımızda. Pfeiffer bunu ilk olarak bir senaryo şeklinde sinemaya uyarlanabilecek bir materyal olarak tasarlıyor. Ama nereye gitse kapılar yüzüne kapanıyor ve dolgun bir bütçe gerektiren bir yapım şablonu çıktığı için ortaya bunu bir çizgi roman formatında okuyucularla buluşturmaya karar veriyor ve bu kararını da bin dokuz yüz doksan beş yılında uyguluyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllar zaten özellikle ikinci yarısından itibaren hem bu tarz vizyonlar için hem cyberpunk için hem de distopyalar için cennet olduğundan dolayı bu yapımın kabul göreceğini düşünüyorsunuz. Fakat virüsün çizgi roman uyarlaması da çok hızlı bir şekilde kana karışmıyor. Çünkü çok fazla muadili var. O zamanlar işte sinema uyarlamasından dolayı bir tarafta Dredd'ler, diğer tarafta Spawn'lar yaldır yaldır satmaya başlarken Dark Horse'un virüsü belli bir kitleye, niş bir kitleye hitap etmenin ötesine çok da fazla geçemiyor ilk etapta. Fakat sonrasında ufak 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 bazı nerd takımlar tarafından bir çeşit bir yeraltı efsanesine dönüşmeye başlıyor. Özellikle de Cyberpunk'ın da tekrar yükselmesiyle birlikte doksanlı yılların ikinci yarısıyla belli bir kabul görüyor. Bu kabulün sonrasında da bu şablon tekrar sinema perdesine uyarlanma fikriyle buluşuyor. Zaten baktığımız zaman da virüs genel ölçekte ağırlıklı olarak John Carpenter'ın The Thing'i ile birlikte bin dokuz yüz doksan tarihli Hardware'in kaba bir evliliği gibi, yani Hardware'ın o sert görselleriyle John Carpenter'ın o virüsün o mutatif dönüşümünde andıran belli başlı görsellere sahip. Fakat bu ne yazık ki onu orijinal olmanın fersah fersah ötesine götürüyor. Belki de bu yüzden yapıma birazcık da rip-off olarak bakıyoruz. Çünkü bu türden bir yapımı, yani arka planı belli olan, senaryosu belli olan bir çizgi roman uyarlamasını muazzam yenilikçi bir vizyonla perdeye aktarabilmek çok da mümkün değil. Ama zaten bu şablonu oturtma gibi bir kaygısının olmadığını görüyoruz yapımcıların. Çok ilginçtir. Yapımın başına John Bruno getiriliyor. John Bruno kimdir? John Bruno ağırlıklı olarak James Cameron'la birlikte işbirliğine gittiği filmlerin görsel efektlerini tasarlayan kişi olarak biliniyor ki Avatar'dan Terminator'e, Titanic'e kadar pek çok büyük yapımda kendisinin imzası var. Bununla birlikte James Cameron aslında Bruno'nun bir filmi beyaz perdeye fırlatma isteğinin de en önemli destekçilerinden biri oluyor ki bu desteği de daha sonrasında göreceğiz. John Bruno evet vizyonlar açısından doğru bir isim ama Hollywood ne yazık ki pek çok görsel efekt sanatçısını bilim kurgu filmleri, korku filmleri yolunda heba etmiş durumda. Virüs de onlardan biri haline gelecek. Takip buyurun, devam edin, açıklamaya devam ediyorum çünkü. Bruno aslında bu filmi yönetmek için kendisi ortaya atılmıyor. Bu filmi yönetme fikri onun önüne gidiyor. Çünkü çok böyle yaratıcı bir vizyon gerektirmediğinden dolayı görsel anlamda Bruno'nun yeteneklerine, ekibinin Maharetlerine güvendikleri için bu projeyi hızlı bir şekilde onun eline teslim etmek istiyorlar. Çünkü doksanlı yılların sonuna geliniyor ve bilim kurgu filmleri yükselişte, yani Terminator üç için bile preprodüksiyon süreci başlamış durumda. E Matrix'le birlikte zaten Cyberpunk bambaşka bir evreye adım atacak. E madem Cyberpunk bu kadar dallanıp budaklandı, bu dallanma budaklanmadan biz de payımıza düşeni almayalım mı ağabey diyerek aslında virüsü de hızlı bir şekilde salmak istiyorlar. Çünkü o döneme dair bütün kaygıları barındıran bir yapım olacağı, o döneme dair bütün vizyonları silip süpürüp kendi bünyesinde barındıracak güçlü bir bilim kurgu olacağına inanıyorlar. Ve bu inancı da zaten yetmiş beş milyon dolarlık bir bütçeyle ortaya koyuyorlar. yetmiş beş milyon dolar, bugün bu yapımı izlediğinizde ulan bunun neresine yetmiş beş milyon dolar harcadılar acaba diyebileceğiniz bir meblağ. Çünkü zaten yapımın büyük bir kısmı tek mekanda geçiyor. Çok karanlık bir atmosfer var. Klostrofobik ve bunun için böyle büyük büyük setler de tasarlanmıyor. Dolayısıyla bütçenin zaten çok büyük bir kısmı yapım tasarımına harcanıyor. Bir taraftan da yani daha yenilikçi vizyonlara sahip, her ne kadar daha ucuz çözüm önerileriyle kotarılmış olsa da daha doygun setler, daha ünlü isimler barındıran Matrix'in bütçesi altmış üç milyon dolar. Oradan anlayın yani Virus'ın ne kadar yüksek bir bütçeye sahip olduğunu. Fakat ve fakat tabii ki ne olacak? Batacak. Ama nasıl batacak? on beş milyon dolara yakın bir A B D bütçesiyle zaten bir Çakozistan ve on beş milyon da yurt dışından gelerek otuz milyon dolarla, yani nasıl diyeyim bu fatality yani. İntihar. Şöyle söyleyelim. Elbette yapım riskli bir yapım. yetmiş beş milyon dolar, hani tam bir blockbuster diyemesek bile yetmiş beş milyon doların geriye gelmesi bile çok zor. Çünkü filmde adıyla satacak bir star yok. Yani ağabey Baldwin var, Jamie Lee Curtis var, Baba Sutherland var. Onun dışında aa ulan bu filmde X kişi oynuyormuş, ne bileyim işte Keanu Reeves oynuyormuş, bu filme gidilir denebilecek bir star isim de zaten yok. E zaten vizyonlarda karanlık. E bütün bunlarla birlikte çok iyi bir reklam harcaması da yok. Bunların hepsi bir araya gelince yetmiş beş milyon dolar zaten riskli. Geri dönmesi imkansız bir paradan bahsediyoruz. Olması gereken de oluyor zaten. Yani böyle bir yapımın bu matematikle ancak zaten bu kadar getirmesini bekliyorsunuz. Fakat yapımcıların hedefi biraz daha yüksek. O da bilim kurgu arenasındaki hareketlilikten ve hararetten kaynaklanıyor. Tabii bir de filmin acayip bir gecikme durumu da var. Yani ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekizin yazında vizyona girmesi planlanıyor. Fakat Ocak bin dokuz yüz doksan dokuza erteleniyor. Yani yaz sezonunun biraz kalabalık geçmesi sebebiyle doksan dokuz yılında hani böyle milenyum arifesinde direkt abi sömestr öncesi gişeyi toparlar bir çakozistan yaparız diye düşünüyorlar herhalde. E bu düşünce de haliyle gerçekleşmiyor. Diğer taraftan da çok daha büyük vizyonlara sahip olan Matrix'i beklerken de heyecan yapmış insanlar Ağızlarında kekremsi bir tat kalmasın diye önden fındık fıstık niyetine virüsü atıştırmak istememiş olabilirler de, haksızlar mı? Bence sonuna kadar haklılar. Ama bütün bunlarla birlikte virüsün bir strateji hatası olduğunu söylemek çok da doğru değil. Yani içeride bir takım çatışmalar var. Yine bir oyuncu yönetmen çatışması var burada da. Hatta Jamie Lee Curtis ablamız, yani kardeşim uğraştığı şeyler akıl hayale gelecek gibi değil. Jamie Lee Curtis'in bu filmden sonra kariyerinin hızlı bir şekilde düşüşe geçmesinin sebeplerinden biri de herhalde bu sette yaşanmış olan bazı çatışmalar diye düşünüyorum. Çünkü ablam işi gücü bırakmış. Yönetmen Bruno ile anlaşamadığı için onun setten atılması, filmden uzaklaştırılması için bir lobi oluşturmuş. Sırf kişisel çatışmalardan dolayı böyle bir rahatsızlık hissettiği için. Kendisi de zaten daha öncesinde Halloween yedi filminde birlikte çalıştığı Steve Miner'ı projenin başına getirmek için oldukça uğraşmış. Bütün elindeki lobi gücünü, bütün force'u bunun için kullanmış ablamız. Fakat o sıralarda Miner Dawson's Creek'in çekimlerinde olduğu için zaten buraya gelebilecek durumda değilmiş. Yani herhalde adamın eli boş olsaydı buraya böyle bir transfer gerçekleşecekti. Filmin makus talihini yenebilir miydi? Orası bir soru işareti. Baktığımızda evet, karşımızda gerçekten de hastası olduğumuz bütün bilim kurgu mahsullerinden bir şeyler çorlamış bir yapım var. Daha önce de dediğim gibi işte bunun içerisinde The Thing de var, Hardware de var, Terminator de var. Yani Terminator'un zaten içerik olarak olmasa bile görsel bakımdan pek çok yerde Terminator referansını görüyoruz. Çok daha normal değil. Zaten Bruno ile Cameron'ın işbirliği illaki böyle bir şeyler doğurmuştur. E diğer taraftan Abyss de var bunun içerisinde. bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli Bruce Campbell'ın başrolde yer aldığı Moontrap da var. Yani Moontrap'ta olay uzayda geçiyordu. Burada tamamen denize taşınmış vaziyette. O dönemin artık o eski Sovyet korkusundan sıyrılınan bir dönem olduğu için evet, mesela kahramanlarımızın ilk başta geldikleri gemi bir Sovyet gemisi. Yine olan o soğuk savaş dönemine dair saçma sapan vizyonlarımı göreceğiz ebeley derken olayın biraz daha dönüştüğünü görüyoruz. Aslında akıllıca bir hamleyle bir gemiye hapsolma, orada sıkışma durumu var. Yani The Thing'de nasıl ki adamlarımız kutupta mahsur kalıyordu, Moontrap'ta nasıl ki uzayda mahsur kalıyordu, burada da gemide mahsur kalma durumu var ve tıpkı işte Alien gibi, Moontrap gibi bütün bu yapıyla, bütün bu işte gemideki hem organik hem de inorganik maddelerle bir şekilde simbiyotik ilişkiye giren bu uzaylı yaşam formuyla mücadele ettiğini görüyoruz. Ve bu simbiyotik ilişki o kadar grotesk, o kadar acayip görseller çıkartıyor ki karşımıza. Grafik anlamda oldukça başarılı vizyonları olduğunu söyleyebiliriz. Bence hedeflemek istediği şeyi grafik olarak başarmış. Fakat klişeler öbeği açısından baktığımızda evet, hem oyunculuklar zaten talihsiz bir şekilde bir müsamereyi andırıyor, hem de yani klişeler o kadar ardı ardına böyle hani damarlarınızı tıkayacak şekilde geliyor ki bu vizyonlardan tam anlamıyla bir lezzet alamıyorsunuz. Yoksa Bruno'nun yaratmış olduğu biçimin, işlemiş olduğu, örmüş olduğu biçimin çok da başarısız olduğunu söyleyemem. Yani bugün bile baktığımda konsept tasarımların yansıtılış biçimi oldukça tatlı.
Ve bir çizgi roman uyarlaması olarak baktığımızda bence çizgi romanın kalorisinin önüne geçen, ona göre birazcık daha oturaklı fakat izleyici beklentileri açısından geride kalmış bir yapım var karşımızda. Diğer taraftan da şimdi yetmiş beş milyon dolarlık bütçeye birazcık takılmış durumdayım. Çünkü film ağırlıklı olarak terk edilmiş bir geminin bir kısmında geçiyor. Yani bir kısmı tamamen bu film için restore ederek setleri oraya koyuyorlar. Çok da böyle aman aman dediğim gibi yüzlerce set falan yok. Diğer taraftan da replika olarak bir maket kullanıyorlar. Bu makette zaten James Cameron'ın Abyss filminde kullanılmış olan maket. Yani onun bir kısmını böyle revize ederek tekrar bu filme uyarlamış oluyorlar. Son derece pratik bir takım çözümlere gidildiği de ortada. Yani öyle Bruno'ya baktığımızda oh paraları şuraya buraya saçalım falan demiyor ama büyük ihtimalle çekim sürecindeki aksamalar, operasyonel sıkıntılar bütçeyi birazcık daha şişirmiş olabilir. Burada zaten bunun ceremesi çekiliyor. Yoksa arka planda oldukça ekonomik bir süreç yönetildiğini söyleyebiliriz. Bu bakımdan da birazcık virüs talihsizliklerle örülü bir yapım olarak sinema tarihinde kendisine has bir noktada duruyor diyebiliriz. Ki bir trivial bilgi de Bruno bu arada aynı zamanda Terminator'ın daha sonra devamının da gelmesi beklenen üç boyutlu çalışma olan Battle Across Time'ı da yönetiyor. Zaten James Cameron bu Battle Across Time'daki becerilerinden dolayı ulan Bruno aslansın kaplansın bu işi yaparsın diyerek birazcık da gaza getirerek aslında onu kurtların önüne atmış oluyor. Ve Bruno evet iyi bir uygulayıcı ama iyi bir yönetmen mi, daha doğrusu toparlayıcı bir yönetmen mi kısmında ne yazık ki daha öncesinde test edilmemiş olmanın verdiği eksiklikten kaynaklı özellikle oyuncularla yaşanan gerilimleri başarılı bir biçimde absorbe edememenin sıkıntısını çekiyor sanırım burada. Çünkü oyunculuklar ve anlatı dışındaki her şeyin yerli yerinde olması ama bütün bunlarla birlikte doksanlı yılların en boktan, ki Jamie Lee Curtis zaten bu filmi gelmiş geçmiş en boktan film olarak adediyor. Artık Bruno ile aralarında tam olarak ne yaşadılarsa kadın filmden nefret ediyor. Diğer oyuncuların da çok büyük bir keyifle çok böyle kendilerini vererek oynamadıkları ortada. Dolayısıyla Bruno oyuncu, yönetmen, yapımcı arasındaki o takım kurma kısmında belli başlı sorunlar yaşamış gibi geliyor bana daha çok. Herhalde bu sebepledir ki bütün ekip A'sından B'sinden C'sinden, oyuncusundan yapım ekibine kadar, yönetmenine kadar bu film sanki hiç yapılmamış gibi davranıyor. Ve o kadar ustalıklı bir şekilde insanlardan gizlenmeye devam etti ki bu. Bir ara ben bile açıkçası iki bin beşli yıllar falandı sanırım bu filmi D V D'de izledikten bir süre sonra ulan acaba böyle bir film gerçekten var mı, yoksa bu filmi ben kendi hayalimde mi kurguladım? Kafamın içerisinde herhalde yapmak istediğim film olsaydı tam olarak böyle bir şey olurdu diyerek bir ideal film mi yarattım? Bir ideal film yaratmak için kötü bir seçenek olmasına rağmen sorgulamadım değil. Yani o kadar acayip bir şekilde gizlenmiş bir yapım var ki karşımızda. Daha sonrasında geriye yönelik olarak da böyle bir hype'a uğramadı. Bir tekrar geriye yönelik olarak İnsanlar keşfetmek istemediler ne yazık ki bu yapımı. Öyleyken öyle, böyleyken böyle. Hali hazırda sinema tarihinin en underrated bilim kurgu filmlerinden biri olmayı birazcık da haklı sebeplerden dolayı üzerinde barındıran ki virüs gibi de bir ismi var yani düşünün. Tam böyle kişisel bilgisayarların yenilenmeye başladığı ve virüs kavramının da bilgisayar ve internet üzerinden oyun oynama fikriyatı ile birlikte daha fazla hayatımıza girdiği bir dönemde böyle löngürt diye adı virüs olan bir yapımla hayatımıza girmesine rağmen ne yazık ki bir karşılık bulamadı. Yani böyle bir ismin gişe yapabilecek bütün tool'lardan azade, talihsiz bir The Thing Plus, Hardware Plus, Terminator Plus, bla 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 çakması bir rip-off güzellemesi olarak değerlendirildi. Çok da yanlış bir değer değildi. Evet, orijinal olan her şeyden çok uzaktı ama yine de bugün hala o ilginç tasarımları, yani iğrençlikle ilginçlik arasında gezinen o farklı vizyonları sebebiyle en azından benim kalbimdeki yeri başkadır diyerek konuyu kapatıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.